Merhaba sevgili dostlar, yine bir video ile karşınızdayız. Kripto para piyasalarına bir bakış atacağız. Bitcoin'i ve diğer altcoin'leri inceleyeceğiz hep beraber. Dün hatırlarsanız Bitcoin'in yüzde ondan fazla yükseldiğini söylemiştik. Bugün piyasalar ne oldu, nereye gitti, onlara isterseniz hep beraber bakalım. Evet, Bitcoin dünkü yükselişinden sonra M A yirmi bantını ve güçlü destek dediğimiz, direnç dediğimiz eski destek şimdiki direnç olan şu çizik halde attığımız otuz dört bin yedi yüz yetmiş altıya dokunup sonra geri çekilme yaşamıştı. Şu an M A yirmi bantı etrafında, şuradaki M A yirmi bantı etrafında seyrine devam ediyor Bitcoin. Burada, e, otuz iki bin üç yüz yirmi ile otuz üç bin altı yüz seksen arasında bir kanalla oturmuş gibi gözüküyor Bitcoin. Daha önce söylemiştik, otuz iki bin üç yüz yirmi, e, desteği güçlü bir destek ve, e, onun üzerinde kalması lazım Bitcoin'in diye daha önce bahsetmiştik. Yarın sona erecek iki buçuk milyar dolarlık vadeli sözleşmelere piyasalar odaklanmış durumda. İkinci çeyrek Bitcoin vadeli işlemleri kapanışı yarın gerçekleşecek. E, yine daha önce söylediğimiz gibi bu otuz iki bin üç yüz yirmi dolar seviyesine tutunamazsa eğer o dört yüz elli milyon dolarlık piyasada kayıp olacağı, e, muhtemelen hede-, muhtemelen, e, düşünceler arasında yer almakta. Hatırlarsanız MicroStrategy dört yüz seksen dokuz milyon dolarlık Bitcoin satın almıştı. Bunda, e, bu satın almada bile otuz dört bin yedi yüz yetmiş altı seviyesine Bitcoin tutunamamıştı maalesef. Bir de hala devam eden Dead Cross etkisi var. Dead Cross etkisi de piyasaları, e, aşağıya yönlü çek-, çekme olayı devam ediyor. Burada, e, diğer kripto paralar da Bitcoin'e odaklanmış durumda. Bitcoin hareketlerine göre kendilerine yön belirleyecek gibi duruyor burada. Şimdi yarına kadar Bitcoin otuz iki bin üç yüz yirmi dolar seviyelerine tutunamazsa nerelere kadar geri çekilebilir onlara bakalım. yirmi sekiz bin altı yüz doksan sekiz ve yirmi altı bin dört yüz on dört seviyelerine kadar Bitcoin çekilebilir. Burada Bitcoin her zaman söylediğimiz gibi tüm kripto paralarda ne diyoruz? E M A bantları grafiklerin üstünde duruyorsa E M A bantlarına hedef olarak belirleyebiliriz. Yani buradaki ilk direnç yine E M A band otuz üç bin üç yüz kırk sekiz, daha sonra otuz altı bin altı yüz yedi ve daha sonra otuz beş bin yedi yüz kırk bir olarak, e, bu kanalları, e, inceleyebiliriz, takip edebiliriz. Yine onların altındaki üstündeki destek ve direnç seviyeleri de yedek destek ve direnç seviyeleri olarak görmek mümkün. Eğer Bitcoin yarın ve hafta sonunu kazasız belasız atlatırsa, biliyorsunuz hafta sonunda kanlı, kanlı hafta sonu diyoruz. A-, Eylül ayından bu zamana kadar, e, yüzde doksana yakın oranda hafta sonu kripto para piyasaları değer kaybediyor. Bunu geçen haftaki analizlerimizde de zaten söylemiştik. Eğer yarın ve hafta sonunu iyi bir şekilde atlatırsa otuz sekiz bin dört yüz dolar, otuz sekiz bin dört yüz dolar hedefleri ve, e, kırk bin iki yüz on altı dolar hedefleri hala henüz kıramayı beşeri başaramadığı kırk bin iki yüz on altı dolar hedefleri de hala masada gözüküyor. Tabii bunu görmemiz için pazartesiye falan e, geçmemiz gerekiyor gibi gerekiyor gibi düşünüyorum. Ama hafta sonu büyük kırılışlar olmaz. E, Bitcoin alışla başlar. E, daha erken de bu iş olabilir ama e, hafta sonu pazartesiyi görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bu arada tabii Bitcoin yükselişiyle birlikte piyasamıza yetmiş altı milyar dolarlık e, yeni kanlar e, geldi. Piyasamız yetmiş altı milyar dolarda yükselişe geçti. Yani yatırım geldi diye söyleyebiliriz burada. Aslında senaryo <clears throat> tabii bu Death Cross'tan sonra çok kötü gözükmese de hala Death Cross'un etkilerinin olduğunu asla ve asla unutmamak lazım diye düşünüyorum. Evet, kripto para piyasalarında yirmi dört saatte en çok kazandıran coinleri istiyorsanız şöyle yüzeysel olarak bir inceleyelim. Bakalım hangi coinler varmış. Burada Clay'ı gördüğünüz gibi her zaman dediğimiz gibi E M A bantları takip edilecek. Burada bakın E M A iki yüz bantına kadar tepki almış. Yine E M A yüz bandına kadar destek seviyesi belirlemiş. Yani videolarımızda e, analiz yapmak yerine, analiz yaparken de onun yanında da e, analiz eğitimleri de bu şekilde veriyoruz biliyorsunuz. Gördüğünüz gibi E M A bantlarını takip edin diyoruz her zaman. Üstteki E M A bandını direnç, alttaki E M A bandını destek olarak belirlemiş. Burada e, Clay'in tekrar düşebileceği alan şuradaki E M A elli bantı, E M A elli bantı da sıfır dokuz yüz altmış seviyesi olarak gözüküyor. Clay yatırımcıların bu şekilde bu destek ve direnç seviyelerini takip etmeklerinde fayda var olarak gözüküyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Evet. A N K R'ye bakalım. Biz Türkler arasında Ankara olarak söylenen coin. Bakın yine burada her zamanki gibi E M A bantı, E M A bantı, E M A bantı. Gördüğünüz gibi alttaki E M A bantından E M A elliden destek almış sıfır yetmiş seviyesinden. Üstteki E M A bantını kırarak zorlamış ve şu an hala o E M A bantını kırmaya çalışıyor. Anka, A N K coin'de, A N K R coin'de burada takip edilmesi destek ve direnç seviyeleri bu şekilde gözüküyor. Burada e, büyük bir alıcı baskılı ve satış baskılı bir savaş var. Burada bu bantın üzerinde kırarsa e, M A elli, M A yüzü daha sonra da M A iki yüzü test etmesi muhtemel gibi gözüküyor. Burada takip etmemiz gereken alanlar destek ve direnç seviyeleri bu şekilde mevcut. Evet, Q N T var. Q N T'ye bakalım hemen. Quant coin'i. Quant coin'i de e, yine e, dediğimiz gibi E M A bantların üzerine kırıp burada daha önce kıramadığı destek ve direnç seviyelerini tekrar test etmeye denemiş. Bakın şuradaki, şöyle söyleyebiliriz. Şuradaki mum ve şuradaki mumları destek şey direnç seviyesi olarak belirleyebiliriz. Hatta burada bir kanal oluşturmuş gibi gözüküyor. Oradaki kanaldan sonra da nereye gideceğiyle ilgili detaylı bir bilgiye bakalım. Şöyle kanalı çizelim. Hemen buradan M A C D indikatörümüzü açalım. M A C D indikatörümüz diyor ki ben yukarı yönlü kırmaya devam edeceğim gibi gözüküyor. Burada buradaki gördüğümüz sarı bantı, sarı kanalı kırarsa eğer tekrar yukarıki hedefler olarak şuradaki, şuradaki mumları tekrar test edecektir. Buradaki seksen bir ve seksen sekiz seviyeleri masada muhtemel olarak gözüküyor. Ama öncelikle şu sarı alandaki kanalı yukarı yönlü kırması gerekiyor gibi gözüküyor Quant'ın. Evet, Quant'tan sonra Bitcoin Gold'a bakalım. Bitcoin Gold biliyorsunuz aslında çok düşmüştü. Bu düşüşün etkisi olarak yükselişe geçti. Burada yine verdiğimiz, daha önce düşüşte verdiğimiz destek seviye, direnç seviyesi olan kırk nokta sekiz yüz dolar seviyesini kırmış ve kırk beş doları test etmiş, şey yakın test etmek üzere. Burada gördüğünüz gibi hala yükseliş trendi mevcut. Burada e, E M A e, elli bandı kırk beş dört yüz otuz sekiz seviyesi hala masada. Gördüğünüz gibi M A C D indikatörü de yukarı yönlü hareketli devam ediyor. Destek takip etmemiz gereken destek ve direnç seviyeleri de e, Bitcoin Gold'da bu şekilde duruyor. Tron'a bakalım. Tron da çok iyi bir yükselişe e, gelmiş. Tron'u biliyorsunuz. Tron ağı var. E, tüm kripto paraları ortalama olarak yaklaşık tüm kripto paraları bir dolarlık bir komisyon ile e, gönderebiliyoruz. Tron'un geleceği parlak, şahsi düşüncem, yatırım tavsiyesi değil. O yüzden Tron'un kendini toplaması ve yukarı yönlü hareket etmesi piyasanın düzelmesinden sonra olacak diye düşünüyorum. Yani e, düşünsenize sadece bir dolar komisyonla tüm kripto paraları başka bir borsaya transfer edebiliyorsunuz veya kendi soğuk cüzdanlarınızı transfer edebiliyorsunuz. Böyle bir projenin sıfır nokta altmış dört sentlerde gezmesi komik gibi duruyor. Burada yine E M A yirmi bandından destek alan Tron yirmi, E M A elli ve E M A, E M A elli bandını şu an destek almış. Bir sonraki direnci de E M A yüz bandı olarak gözüküyor. Burada E M A ellide oturması ve birkaç tane mum kapatmasından mutakip E M A yüz ve E M A iki yüz bantları tekrar Tron test edecek gibi gözüküyor. Şu an en güçlü desteği hala E M A yirmi bir gibi olarak gözüküyor. İsterseniz bunu da M A C D indikatörüne bakalım. Bundaki M A C D indikatörü de ben yukarı yönlü hareketime devam edeceğim sinyali veriyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Evet, en çok kaybettirenlere bakalım. Evet, piyasada en çok yirmi dört saatte kaybettirenlere bakalım. Evet, burada Aave'de e, en çok kaybettiren coinler arasına girmiş. Aslında baktığımızda çok da kaybettirmemiş ama dediğim gibi Bitcoin yükselmesiyle birlikte piyasada yükseliş vardı. O yükselişle birlikte o yükselişe yetişemeyen veya düşen coinler arasında Aave var. Şimdi burada ne dedik? Her zaman e, grafiklerin üzerinde E M A bantları varsa onlar destek ve direnç alınır. Burada gördük bir direnç seviyesi. Burada E M A yirmi bantının üzerine kıramamış. Şurada gördüğünüz gibi E M A yirmi bantının üzerine kıramamış. Tekrar Aave buradan güç toplayarak E M A yirmiyi kırmaya çalışacaktır. E M A yirmiyi kırarsa tekrar E M A hedefler E M A elli olacaktır. İstiyorsanız bunu da M A C D'ine bakalım. M A C D ne diyor bu durumda? M A C D diyor ki ben yatay seyir izleyebilirim diyor. Hemen Bollinger'e de bakalım. Bollinger ne diyor? Bollinger daralıyorum ama e, biraz daha beni bekle, biraz daha beklemeniz lazım diye e, söylüyor. Bollinger bantları da burada. E, takip edeceğiz. Takip etmeye devam edeceğiz. Hala destek ve dirençlerimiz geçerli Aave Coin'de. Evet. Rune'a bakalım. E, Tron Chain Coin. Bu da çok düşüş sağlamış burada. Hemen ona da bakalım.
Evet, Tron'da da e, yine E M A yirmi bantını kıramama sıkıntısı var. Bakın E M A yirmi bantına doğru aşağı aşağı şey E M A yirmi bantına çarpmış, aşağı yönlü kırılmış. Burada e, hemen bunun şuradan hemen M A C'ine bakalım. M A C ne diyormuş mesela. M A C'de yatay seyir. Azıcık yatay seyir, azıcık da kafaya kaldırmaya çalışıyor. Yani şöyle söyleyebiliriz. E M A yirmi bantını kırarsa yedi dolar ve sekiz elli dört dolar seviyelerine gidebilme ihtimali hala masada duruyor. Evet. Başka ne var? Ee, M K R coin var. Maker var. Maker biliyorsunuz bir sıralar çok çok yükselmiş ve ciddi şekilde para kazandırmıştı. Çok eskilerden şöyle gördüğünüz gibi Maker'da da ciddi bir düşüş devam ediyor. Şimdi Maker, Maker'a bakalım. Maker'da yine aynı şekilde. Fark ederseniz son yirmi dört saatte düşen coinlerin hepsi E M A yirmi bantını kırmakla ilgili sıkıntılar yaşamış. Bakın burada E M A yirmi bantını kırmakla sıkıntı yaşamış. Burada yine iki bin kırk dolar seviyesine tutulan Maker buradaki E M A yirmi bantını kırmaya çalışacak. Hemen M A C indikatörü ne diyor ona da bakalım. Bunun M A C indikatörü, M A C indikatörü yatay bir seyir diyor. Yani biraz yatay seyir gidebilir, sonra tekrar deneyebilir. Tabi burada yaptığımız analizlerin hepsini unutmayın. Yarınki vadeli kapanışlarında piyasaya nasıl yansıyacağı önemli. Hatta videonun başı neydi? Altcoin'ler Bitcoin'e, Bitcoin'de yarın, Bitcoin'de yarına odaklandı yazıyor videonun başında. O yüzden yani yarın e, Bitcoin'i ve hafta sonu Bitcoin'i izlemek lazım yatırım yaparken. Bu anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Tekrar hatırlatalım. Leo Coin'i varmış. Leo Coin'ine bakalım. Evet. Bit, Bit, Bitfinex Leo Token. Evet, bu da gördüğünüz gibi E M A bantları ile ilgili yukarı yönlü uğraşmış ama aşağı yönlü tutunamamış. Burada gördüğünüz gibi bu alan ve şu alana kadar geri çekilebilir. Burada bir kanalı var. Şöyle geldiğimizde bu şekilde takip edelim. Yine hedefler buradaki E M A bantları olur. Ee, bu şekilde takip etmeye devam edeceğiz. Burada sarı bantta tutunursa yukarı yönlü E M A bantlarını tekrar kırmayı hedefleyebilir gibi düşünebiliriz. Burada e, şöyle baktığımızda yine teker teker E M A yirmi, elli, yüz ve iki yüz. M A C'ine bakalım. M A C ne diyor? M A C daha yeni kırmış düşeni. Yani düşeni kırıyor. Biraz daha M A C'in yukarı yönlü hareket etmesi lazım ki Leo Coin için iyi bir şeyler söylenebilirsin arkadaşlar. Şöyle. Hmm. Pardon. Şu hareketi yapması lazım ki, şunu da şöyle kırması lazım ki, böyle alttan yukarı yönlü kırması lazım ki tekrar bir hareket yapsın. Hemen Demant'ına bakalım. Demant ne diyormuş o konuda? Evet, Demant konuda şu an yat-, yatay seyirde devam ediyor. Demant'ın da şöyle sıfır üstüne çıkıp da alış sinyali vermesi lazım. Burada da şu an görünen tablo düşüşün devam edeceğiyle ilgili gözüküyor. Evet. Ethereum'a gelelim. Ethereum'da En büyük alt kripto paramı, altcoin. Evet, Ethereum fark ederseniz daha önce burada düşen bir çizgi çizmiştik. Bakın şuradaki sarı çizgiyi görüyor musunuz? Bu sarı çizgi üzerinde devam et, dev, düşüşünü tamamladıktan sonra burada tekrar burada M A yirmi bantını, şuradaki kanalı test edecek. Şuraya bir kanal çizelim istiyorsanız dursun. Şuradaki kanalı test edecek. Bu kanalın üzerine kırmayı başarırsa burada iki bin yüz on yedi, iki bin yüz on yedi seviyeleri hala muhtemel olarak masada duruyor, gözüküyor. M A yirmi bantı da şöyle kapatırsak daha iyi görürsünüz. Burada M A yirmi bantını kıramamış maalesef. M A yirmi bantını kıramadığından dolayı formasyon güç kaybetmiş. Tekrar bu M A yirmi bantını kırmaya çekilecek. Burada, e, buradaki alanlar önemli Ethereum için. E, M A yirmiyi kıracak mı kıramayacak mı? Burada takip etmemiz en büyük gereken alan kısım burası. Kırarsa yükseliş yönlü, kıramazsa, e, belki tekrar bin sekiz yüz elli yedi ve bin yedi yüz yirmi dokuz seviyelerini test edebilir burada Ethereum. Ethereum'un bu ayı söylediğimiz gibi kazasız belasız atlatması lazım ki, e, Temmuz ayındaki hard fork'lerinden dolayı yükselişe geçebilsin. Evet, A D A diğer, e, kurumsal coinlere göre, yani kurumsal coin yatırım olan kurumsal coinlere veya top ona göre, e, piyasa hacmine göre top on coinler arasında yükselişi ciddi şekilde olan coinlerden bir tanesi. Burada Ethereum'un yapamadığı M A yirmi bantını kırıp M A elli bantını test etmiş. Burayı da, e, büyük ihtimal kırarsa tekrar söylediğimiz asla vazgeçmeyeceği, e, adayı üç dolara götüren sarı bandın içine girmek için uğraşacak. Sarı bandın içi biliyorsunuz, e, adayı üç dolara götürecek seviyelerden biri. Daha önce farklı anlaşmış, anlatmıştık. YouTube kanalımızda, e, Adanın hard fork ile ilgili videolarımız var. Onları da takip edebilirsiniz. A D A. E, Dot X R P L T C Link ise Bitcoin'de yatar bir seyir seyrediyor demişiz. Evet, A D A gibi yükselişe geçemeseler de onlar da üç aşağı beş yukarı, e, yatay seyir. Burada gördüğünüz gibi yani Ethereum'daki senaryolar aynı. Gördüğünüz gibi M A yirmiyi kırmakta zorlanıyor. Ama uzun vadede düşündüğümüz zaman burada takip etmeye devam edeceğiz Dot, Dot'u. E, biliyorsunuz kendine ait bir ekosistemi var. Ekosistemi olduğu için geleceği parlak diye düşünüyorum, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. X R P yine her zaman bahsettiğimiz gibi mahkemelerden bir güzel haber gelmeyince o da belli yerleri kırmaktan zorlanıyor. Yine burada M A bantını kırmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi büyük coinlerin hepsi M A bantına takılmış durumda. M A bantını yirmi bantını kırarsa burada M A elli bantı hedef olarak masada hala kalmaya devam ediyor. Burada tutunamazsa yine geri çekileceği alanlar altmış sent veya elli yedi sent seviyeleri olarak gözüküyor. Yani burada dört saatlik bir kapanış yapması durumunda buradaki M A elli bantına da gideceği hala masada. Evet, L T C'ye bakalım. L T C coin'e de bakalım istiyorsanız. Evet, Litecoin, pardon.
Şöyle. Evet, Litecoin'de gördüğünüz gibi bu biz video çekerken M A yirmi bandını kırmak üzere. Bu bandın üzerinde kapanış yaparsa yine M A elli ve M A yüz bantları hedef olarak gözüküyor. Destekleri de ne yapacak? M A yirmi bandı olarak destek yapacak. Şu an kıracakmış gibi gözüktüğü için alt bantları yüz on dokuz dolar bantlarını git <clears throat> test etmeyebilir. Daha yukarı yönlü test edebilir. Burada M A C D indikatörümüz ne diyormuş? M A C D indikatörümüz çalışmadı burada. Hemen bir daha kapatalım, bir daha açalım. Evet, M A C D indikatörü çalışmıyor. Neyse, çok önemli değil. Burada dediğimiz gibi hedefler M A elli olabilir. Burada bu mumun dört saatlik kapanışta yeşil kapatması durumunda yukarı yönlü hareket edebilir. Evet, Chainlink'e bakalım en son istiyorsanız. Chainlink'te kurumsal yatırımcıların çok tercih ettiği ve Türk yatırımcı, Türk borsalarında olan bir coin. Bu da aynı şekilde aynı senaryolar M A yirmi. M A yirmi üzerinde dört saatlik bir mum kapatmış, kapanırsa, kapatırsa eğer on dokuz elli bir dolar seviyelerin üzerine çıkmış ki çıkacakmış gibi gözüküyor. Burada Burada da bu alanları takip etmeye devam edeceğiz sevgili dostlar. Evet, şimdi piyasalarla ilgili son yirmi dört saatte düşen haberleri okuyalım. Onların da yorumlarını yapalım istiyorsanız videoyu da sonlandıralım. Bakın Bitcoin de aynı şekilde M A yirmiyi kırmaya çalışıyor. Şimdi Latin Amerika'nın ilk Bitcoin E F T'si bugün devreye girdi. E F T'lerin devreye girmesi, Bitcoin E F T'lerin devreye girmesi bizim piyasamıza olan güveni arttırabileceği için olumlu haber olarak karşılıyoruz. Paraguay Üniversitesi öğrencilerden Bitcoin ile ödeme kabul edecek ya demişiz. Tabii ki Bitcoin'in veya diğer kripto paraların ödeme aracı olarak kullanılması Bitcoin'deki hacmi ister istemez yükseltecektir. Bu da olumlu bir haber. F T X Major League Basketball'un resmi kripto parası oldu. F T X borsasını biliyorsunuz zaten. Ee, Lig Basket, Bas, Basketball'un e, resmi kripto borsası oldu. Bu da işte sponsorluk, reklam tanıtımları, işte insanları kripto para piyasasına çekmek için ha bu neymiş diye merak eden insanların tekrar bu e, piyasaya girmesine neden olacak e, olaylardan, güzel haberlerden bir tanesi. A B D Ticaret Bakanı ve Federal Ticaret Komisyonu yetki veren iki kripto para yasası tasarısı kabul edildi. Burada kripto paraları e, incelemek ve e, onlarla ilgili rapor hazırlamakla ilgili bir yasa tasarısı bu. Güzel, e, yani şeyi bitiriyor. E, siz söyleyin. E, yasallaştırma konusunda atılan adımlar bizim hoşumuza gidiyor tabii. E, A B D'nin e, Çin'in gerisinde kalma, dijital para, blockchain ile ilgili dijital paralarda geri kalmasıyla ilgili sıkıntıları e, ağzıyla belli etmese bile piyasaya düşen haberler bunları gösteriyor. A B D e, iki bin yirmi birin e, sonu iki bin yirmi ikinin başlarında bu işi daha da sık alacakmış gibi gözüküyor. E, Coinbase e, biliyorsunuz Japon pazarına giriyor. E, Coinbase'i biliyorsunuz zaten çok büyük bir borsa. İkinci sıradaydı herhalde hatırladığım kadarıyla hacim konusunda. E, farklı pazarlara büyük borsaların girmesi ister istemez oradaki büyük borsalara olan güveni arttıracağı için insanların işte o kendi ülkelerinde çok güvendiği borsalar yoksa e, ulusal borsaların o ülkelere girmesinde oraya hacim yapı yatırım yapılması ile ilgili olumlu yönde yön alacağı için burada Coinbase'in Japonya'ya da girmesi olumlu olarak bize yansıyabilir. Evet, kötü bir haberimiz var. Güney Afrikalı <laughs> merkezli kripto para yatırımcısı E, Africrypt'ın kurucuları çarşamba günü Bloomberg raporuna göre tahmini üç nokta altı milyar dolar değerinde altmış dokuz bin Bitcoin ile birlikte ortadan kayboldu. Yani bu oluyor. Yani bu maalesef oluyor. Sonuçta sadece bu Bitcoin için değil, normal e, kağıt parada bile, dijital parada bile maalesef bu işler oluyor. E, güzel haberler değil yani finans firmalarının yatırım kaç, al, yatırımlar alıp kaçtığı sadece kripto piyasasında değil, her türlü yatırım aracında biz bunları daha önce gördük. Tabi ister istemez bu piyasamıza olumsuz etki yapıyor yani yüzde bir, yüzde elli, yüzde bir düşüş veya yüzde sıfır nokta elli düşüş şey neden olabilir böyle kötü haberler. Yani bunların önüne geçemeyiz. Bunlar gelmeye devam edecektir diye düşünüyorum ama biz genele bakmamızda fayda var diye e, yorumlasak daha iyi olur sevgili dostlar. Bugünkü videomuzda bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.